Ben Remezan Kaya olarak seksen beş yılından beri atçılığın içindeyim. Ee, yanlış olmasam otuz seneye yakın bu at camiasında bulunuyorum. Şu anda ben Safkan Arap At Dernek Başkanıyım. Ee, bizim kendi atlarımız olduğu halde bu satışlardan da böyle bir tane iki tane at da alıyoruz. Bizde normalde dedemden atçılık devam ediyor.
Hı hı.
Dedemden de babamdan devam etti. Babam da bize aktardı. İster istemez onların yanında bu atçılığı gördüğümüzden, işte sevgi, şefkati aldığımızdan dolayı biz de devam etmeye çalışıyoruz. Ee, işte çiftliklerimiz var Eskişehir'de, Adana'da, Urfa'da, İstanbul'da var. At sayısı Arap olarak en çok Türkiye'de bende var. Ee, aygır olsa biz hemen hemen TİGEM kadar aygır atlarımız da var. Ama gene de e, imkan olduğu müddette TİGEM'den de satın alıyor işte. Gene bir doksan beş yılına kadar çok şey değil. doksan beşte daha Arap atları ve İngiliz atları yüksek şekilde fiyatlarda da gidiyordu. Yine ama belki satışı da seyrettiğiniz gibi e, durgun yani.
Hı hı. Eee, zor bir maraton.
Tabii.
Eee, mesela hiç unutamadığınız, sizi hep böyle andıkları bir tay ya da bir koşular oldu mu?
Benim bir şampiyon atım vardı. Belki ismi de duymuşsunuz. KAFKASLI diye bir atım vardı.
Hı hı. KAFKASLI.
Aynı böyle satışta elli bir milyara aldım. E, o atın anıları çok. E, bir tanesini söyleyeyim. İşte elli bir milyara aldığımız zaman kimse bir fiyat vermedi. Biz bunu baba yaparık, aygır yaparık diye aldık. At bizi mahcup etmedi. E, Türkiye'nin en birinci atı oldu.
Böyle sürprizlerle karşılaşılabiliyor.
Tabii aynen. Yani kimsenin fiyat vermediği bir atı elli bir milyara aldığımızı, yani dünya Türkiye'deki en birinci at oldu.
Hı hı.
Şampiyon bir at oldu. Maalesef iki sene önce de de kaybettik.
Bilirsin.
Bir kalp krizinden dolayı kayboldu.
Hı hı.
İnşallah onun yavruları onun kadar olmuyorsa da onun geldiği şey kan hatını inşallah ileriye götürürler.
Hı hı.